Efe, Ece, Bilge duydunuz mu? Koşun koşun. Efe, Ece. Oh, duyamıyorlar beni ya.
Efendim.
Heh, Ece duydu sonunda.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Duyuyoruz.
He, Aleyna gelmiş.
Neredesiniz ya? Bir saattir size bağırıyorum ya. Şeyin orada, denizin orada çok değişik bir şey gördüm. Size de göstermem gerekiyor. Bilge. Allah Bilge evinin önünde çadır kurmuş.
Ne gördün? Ne gördün?
Çadırcılık oynuyor. Gelin gelin çabuk bisikletlerinize binin. Denizin oraya gitmemiz lazım acil. Ben de açıyorum hemen bisikletimi. Neye bindin sen öyle Ece? O ne? Bisikletime bineyim. Bunun hızını da 45 yapayım ki arkadaşlar çabuk çabuk gidelim.
Scooter.
Ah yanlışlıkla bisikletten indim. Heh. Gidiyor muyuz arkadaşlar? Koşun beni takip edin.
Ne gördün denizin orada ya?
Denizin oraya gitmemiz lazım.
Gidelim bakalım.
Beni takip edin. Koşun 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 koşun. Beni takip etmeniz lazım. Arkadaşlar koş. Ana Ece nerede ya? Şimdi buradan şu taraftaki denize gidelim mi? Sağ taraftaki denize gidelim arkadaşlar. Çünkü denizin orada çok değişik bir şey olmuş ya. Brookhaven Belediyesi
Ne olmuş? Ne olmuş?
Allah Allah.
denizimize bir şey yapmış. Gelin bakalım. Göreceksiniz şimdi neler yapıldığını. Ben var ya az önce deniz kenarında geziyordum. O zaman gördüm. Bakın bakın değişik bir şey var. Gördünüz mü?
Ne var orada ya öyle?
Aha şunu ekranımı şöyle kapatayım da rahat rahat görün arkadaşlar. Bak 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 çok az kaldı. Geliyorsunuz değil mi? Heh, arkamdan gelin bakayım. Şöyle sizi de göreyim. Ana! Denizin kenarına iskele yapmışlar arkadaşlar. Artık cumburlop diye denize atlayabileceğiz. Hop geldim bakın. Hop Efe bakayım.
Ana!
Ece çabuk ol çabuk ol.
Bu ne böyle?
Nerede kaldın ya? Kanki.
Hayya!
Heh, çabuk gelmiş. Bakın bakın. Ana artık bir iskelemiz var. Balık tutabileceğiz. Ya bu Brookhaven'da olta var mıydı ya? Ha? Olta.
Vardı.
Çıkartın çıkartın. Hemen oltaları çıkartın. Denizde balık tutalım.
Orada.
Orçun. Aha. Vallahi varmış. Vay süper olmadı mı ya? Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ama gelmiyor balık.
Bakın şimdi ne yapacağım?
Gelmiş.
Bakın şimdi ne yapacağım?
Aha. Bakayım Orçun. Orçun'un aklına bir şey geldi. Heh, Orçun onu bu tarafa koyacaktın ya. Şey bu tarafa getir.
Ha, doğru.
Şöyle güzelce. He. İskeleden bineceğiz artık böyle cumburlop diye denizin içine girmeyeceğiz. Güzel olmamış mı ya? İyi ki yapmışlar. Çok güzel olmuş. Hatta baksanıza şuraya gelin.
Evet de ben hiçbir şey tutamıyorum.
Bekle bekle, balık tutmak öyle kolay değil Ece, böyle 1 saat 2 saat falan bekleyeceksin anca gelir yani. Öyle hemencecik gelir mi? Ama içine böyle tam ucuna kurt bağlarsan hemen gelebilir. Çünkü kurtları çok sever balıklar. Bilge gel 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 bak yanıma otur. Burayı biz kapalım. Oh buraya da gölgeli bir yer yapmışlar. Güzel olmuş ya, çok beğendim. Arkadaşlar gelin. Aa, nereye kayboldu bunlar ya? Bakayım.
Buradayız ya. Aleyna etrafına bakarsan görürsün bizi.
Orçun nereye kayboldu? Gördüm de Orçun yok.
Orçun da şurada.
Orçun. Orçun. Nereye saklandın? Boğuluyor. Orçun galiba boğuluyor. Sesi gelmiyor. Orçun. Neredesin?
<laughs>
Orçun!
Aha. Ana.
Aa, balık olmuş. Balık tutacağım.
Balık olmuş. Çok güzel oldu. Hadi tut bakalım Ece. Buraya çıkabiliyor muyum? Çıktım ya. Oo, demek ki çok yüksek değilmiş. Hadi balık tutun.
Hop.
Ana.
Orçun'u tutuyorum.
Süper.
Hop tuttum.
<laughs> Çok güzel oldu. Orçun. Her zamanki gibi var ya süpersin ha. Garip şeyler düşünmekte. Şimdi arkadaşlar beni dinleyin. Bugün Brookhaven'a güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi iskeleyi güncellemişler. Ben iskeleyi çok sevdim. Her zaman zaten Halloween'den sonra çok büyük bir güncelleme gelmiyor ama bu güncellemede öyle bir ayrıntı var ki gerçekten de mükemmel bir ayrıntı. Biz uzun zamandır istiyorduk. Değil mi çocuklar? Bakın şimdi ayrıntıyı söyleyeceğim size.
Aynen öyle.
Bu iskeleden sonra gelecek, yani gelmiş olan aslında en güzel yenilik.
Woohoo!
Ne biliyor musun Ece? Hazır mısın?
Ne?
En güzel yenilik.
Ne?
En güzel yenilik. Propsların sayısını 75'e çıkarmışlar. Artık istediğimiz gibi evi süsleyeceğiz.
Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Kaçtan kaça çıkardılar?
Oo!
Kaçtan kaça çıkar?
35'ten 75'e, yani az buz değil. Hatta bakın şimdi sizler için deneyeceğim. Açıyorum arkadaşlar propslarımızı. Ece sen de benim yaptığımı tam tersine doğru yap, tamam mı? Propslarını aç, tamam mı?
Tamam.
Dur ben de bir.
En baştaki ilk ışığı al.
1, 2, 4.
Böyle dümdüz gideceksin, tamam mı? Arkadaşlar koyuyorum sizler için. 1, 2, 3. Ay koyamadım. 3, 4, 5, 6. Şöyle koya koya gideyim. 7, 8, 75'e kadar bitmez bu. 9, 10. Buraya 1000 years later koyarım. 10,
2,000 years later.
73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 80, 75 yazmışlar ama ben 80 tane koydum arkadaşlar.
<chuckles>
80 koydum.
Nasıl olur? Bir şey diyeceğim.
Bakar mısınız şuna?
Benim koyduğum atlara bakar mısınız?
Wow. Bir dakika ben geliyorum o tarafa. Bu taraf çok şey oldu. Bir saattir koyuyorum arkadaşlar. Baksanıza orayı 1000 year diye geçtim ama hepsini koydum ben yani.
<chuckles>
Bakar mısınız? Bir de 80.
Bir şey diyeceğim. Benim koyduğum atlara bakar mısın Aleyna?
Geliyorum geliyorum Orçun, geliyorum. 80 oldu arkadaşlar. Galiba yaparken bir yanlışlık yapmışlar.
Aa, harita işi. Oley, oha!
Çok güzel olmadı mı ya? Bu var ya, bu kadar props da evi o kadar güzel süsleriz ki. Şuna bakar mısınız? <laughs> At çiftliğinde.
Süsleyelim mi?
At çiftliğinde bu kadar ev süsleyelim tabii Ece, süsleyelim. Ya bir şey diyeceğim. 80 koydum ben. Emin misiniz arkadaşlar 75 dediklerine?
Ben de 98 koydum.
Ya baştan say bence Ece. Ben saydım, iki kere saydım arkadaşlar.
90.
Tam 80 tane.
<laughs>
Bilmiyorum, belki de özel serverda olduğumuz içindir. Öyle bir şey belirtmemişler ama çünkü oyuna girdiğimizde 75 yazıyordu ama ben 80 tane koydum. Vallahi 80 props iyidir. Çünkü biliyorsunuz biz geçen Ece ile bir video çekiyorduk. Dekorasyon videosu. Orada 3 tane yani Bilge'nin, benim ve Ece'nin şeyleri bir dekorasyon yapmamıza yetmemişti. 35 çarpı 3 tane yani. Ama şimdi 75 çarpı 3, hatta 80 çarpı 3, üf, 240 tane Ece. 3 kişi girsek 240 tane, vallahi bütün evi propslarız.
Hı hı.
Ece gelsene mi buraya bir?
Deneyelim mi? Ana Ece.
Geleyim.
Orçun ne yapıyorsun gene? He? Ay şuradan hemen açayım şunu girip. Ne oldu?
Ay, örümcek koymuş her tarafa.
Bence örümcek koymuş seni korkutmak için. Bakıyorum. Kaç tane? Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Ece sen bundan var ya obi bile yapamazsın Ece.
Ben bekleyin, ne yapacağım.
Aha.
Evet, bekleyin şimdi, bakın ne yapacağım.
Eve kadar Orçun'u böyle götürürüz ha Ece. Sıra sıra koy. Orçun bak ne var burada?
Evet.
Gel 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 gel.
Aa!
Bak hamburger en sevdiğin.
Orçun'u buranın içine hapsedeceğim.
Aha. Hamburger şeyini hapsedecek. Şimdi bir şey diyeceğim.
Orçun gel gir bunu içine.
Orçun gir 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 gir. Arkadaşlar ben evime ışınlanacağım şimdi hızlıca. Çünkü evime props koymak istiyorum. Propsları koyduğumda evim nasıl olacak? Artık zaten Halloween de geçtiğine göre Normal süslerle süsleriz evimizi. Hatta boyayabiliyoruz biliyorsunuz. 75-80 tane.
Neyle boş ev mi alacağız? Normal ev mi?
Boş ev mi?
Ben normal ev alacağım.
Benim evime gidelim. Benim evime. Benim evim zaten şeydi. Normal ev mi?
Niye?
Ya ne olur benim evime gelin. 240 tane, hatta 4 kişiyiz.
Ya no. Ya of Aleyna ya.
4 kere 8 32, 320 tane arkadaşlar. 320 props. Dışarıyı, içeriği, her yeri süsleriz. Lütfen arkadaşlar, ne olur ne olur benim evime gelin.
Aa.
Şimdi teşekkür ederim.
Ya tamam.
Props'umu açıyorum arkadaşlar. Açtım. Acaba evimi neyle süslesem?
Ya lütfen benim evime gelin.
Kulaklığım da düşüyor.
Lütfen benim evime gelin. Lütfen.
Ama Orçun benim evim dedik ya. Bana ne ya? Kabul etti herkes.
Ya of Aleyna ya. Tamam hadi Aleyna'nın evi arkadaşlar
Lütfen Aleyna'nın
Yaşasın.
gelin.
evine gelin. Lütfen Aleyna'nın
Tamam.
Orçun gel.
evine gelin. Lütfen Aleyna'nın evine gelin.
Aleyna'nın... Ay bir dakika, evime neler koyabiliriz arkadaşlar? Evime neler koyabiliriz? Mumlar koyabiliriz. Ben güzel süslemek istiyorum evimi. Yukarı kata çıkacağım Bilge'yle beraber.
Mutfak bende.
Tamam. Biz de Bilge'yle önce şeyi süsleyelim. Yatak odasını. Bilge gel. Yatak odasında hiç böyle şundan falan yok.
Hamburgerden evin önünde kule yaptım.
Oh be, sonunda oldu arkadaşlar.
<chuckles>
Hamburgerden evin önüne kule mi?
Hamburgerden evin önünde kule mi yaptın?
Yemin ederim ilginçlik deyince de Orçun.
Evet.
İlginçlik deyince de Orçun. Bakacağım. Bakayım. Kendi evin önüne kule yapmış. Aa!
Aa, ben de çekiyorum.
Props üstüne. Hii, hatırlıyor musunuz Orçun? Şeyi hatırlıyor musun?
Efendim?
Hani propslara ilk defa üst üste koyma şey geldiğinde, güncellemesi geldiğinde böyle gökyüzüne kadar yatak bir şey yapmıştık.
Aa, bir daha yapalım mı onu?
Hatırlıyor musun? Yapalım. Yapalım. Bu sefer 320 taneyle Brookhaven'ın dışına çıkarız ya. Çok güzel. Yapalım. Gel burada yapalım. Gitme.
Evet. Hadi gelin ilk önce
Burada yapalım.
Helikopter gerekiyor.
evi yapalım ama.
Ha, bir dakika, gökyüzüne kadar çıkalım mı Ece? Çok merak ediyorum nereye kadar çıkacağımızı.
Ya Aleyna ama bir onu yap bir bunu yap diyorsun. Tamam hadi onu yapalım.
Ya vallahi ben hemen böyle kararımı çok çabuk değiştiririm. Hangisi hoşuma giderse. Orçun nereye gittin yapmaya ya? Burada yapsana.
Helikopter aldım, helikopter.
Ben de ilk önce bir şey yapar ondan sonra onu değiştirmem.
Helikopter. Aa evet, Ece çok kararındadır arkadaşlar. Ben de kararımı çok zıbırdık zıbırdık. İkide bir de değiştiririm yani. Hızlı hızlı. Çok kararsızımdır. Şimdi geliyor.
Nereye gittiniz?
Geldim geldim.
Geliyor.
Gelin buraya gelin.
İşte geliyor.
Yukarı gelin. Şurası boş, gelin.
Tamam. Orçun diyor ki burada yapalım diyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Orçun bunu niye böyle koydun ya?
Ya biraz daha üstte yapalım. Biraz daha üstte yaparsak daha üste çıkıyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Çıkabildiğimiz kadar üste çıkalım. Tamam. Evet.
Ben niye koyamıyorum ya? Yine bug'a girdim ya.
Oho, sen şey yap. Şimdi Orçun biz o zaman koyarken yatak mı koymuştuk? Ha? Yatak mıydı? Ece tuvalet koy.
Gelin tuvalet koy.
Tamam, tuvalet.
Aa, şey koyalım bekleyin.
Çıkamıyor muyuz?
Bu değil de.
Ne?
Hayır çok güzel oluyor. Ama bence şu puflardan koyalım. Bu puflardan daha şey.
Orçun bunun üstüne çıkabiliyor muyuz böyle üst üste üst üste? Çıkamıyoruz.
Bilgoş in.
Yok. Üstüne çıkabileceğimiz bir şey olsun. Tamam mı? Puf bakalım. Puflar da çok fazla yer kaplamıyor ama. Bak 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 bak. Ece evler daha çok yer kaplıyor. Sen de helikopter getirsene. Orçun'unki bitince şey yaparız. Sonra da helikopterle. Ben de gideyim helikopter alayım ya. Direkt merkeze gideyim şuradan. Değil mi?
Tamam.
Helikopter alalım. Orçun'unkinin üstüne koyarız arkadaşlar. Güzel olur. Helikopterimizi gidip alalım.
Hey.
Ama Orçun üstüne binebileceğimiz bir şey yapsan daha iyi olurdu.
Bence de ama evler de çok yüksek oluyor arkadaşlar. O da çok eğlenceli ve güzel oldu bence bir Ece.
Allah'ım şuradan hemen gideyim. Niye bu kadar yavaşladım ya? Heh. Bit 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 bit.
Hop.
Hızlı hızlı gideceğim.
Aşağı in.
Bir şey diyeceğim. Ay şuradan hemen spawnlayayım şeyimi. Orçun seninki bitti mi? Ya arkadaşlar ben tam geldim. Orçun bütün propslarını sildi yanlışlıkla ya. Bir saattir.
Evet ya, düştü.
Oh, iyi olmuş canım bana değsin.
Of şansa bak. Ben de atlıyorum o zaman. Hop atlıyorum. Yani sonuçta 75 tane props'umuz var değil mi Ece? 75 tane props'la her şeyi yaparız.
Evet.
Hatta bugün süslemeyi yapmayalım Ece. Süslemeyi ne yapalım biliyor musun? Bir sonraki videoda yapalım.
Benim kanalımda yapalım.
Evet, Ece'nin kanalında yapalım ya da dekorasyon yapalım. 200-300 tane props'la nasıl bir dekorasyon? Boş evin her yerini doldurabiliriz props'larla. İnşallah buradan bizi duyuyorsan. Neydi o yapımcının adı neydi Ece?
Wolfpack.
Mr. Brookhaven.
Wolfpack, Wolfpack. Bir şey de değişik propslar da getir ya.
<chuckles>
Bu propslar bize yetmiyor.
<laughs>
Biraz daha props ekle. Yani böyle bir de propsları böyle kullanabilelim. Birazcık daha efektif olsun ya. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Çok iyi olur.
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir güncellemede.
Aleyna benimkine bak. Bak şimdi beni izle.
Ne?
Buraya çıkıyorum.
İzliyorum. Aha. Bak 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 bak. Hop. Gördüm Ece. Tık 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 üstüne çıkıyorsun. Şimdi ben evimin önündeyim ve son bir yenilik daha gelmiş arkadaşlar.
Tuvalette yapacağım ben.
Onu da göstereyim. Bir tane itfaiye şefi arabası gelmiş. İtfaiye şefi arabası. Çok bir özelliği yok sadece. Aa, bunda da bir tane güzel bir RP çekelim biz. İtfaiye şefi olayım ben. Yangın çıksın falan. Değil mi? Güzel olur. Öyle bir şey çekeriz. İtfaiye şefi arabası da bu.
Aynen.
Yani böyle her yerine oturabiliyorsun. Arkada oturma yeri yok. Hiçbir şey değişmiyor. Şeyden boyayabiliyoruz aslında. Arabanın kendi özelliklerinden boyayabiliyoruz ama başka da bir şey yok. Orçun alsana itfaiye.
Ne değişikliği olmuş ki yani.
Şimdi bu aracın rengini
Öbürü daha güzeldi.
Bir şey diyeceğim.
değiştireyim bakayım.
Benim yaptıklarımı görüyor musun?
Ne yapıyor bu çılgın gene ya? Bakayım mı? Neredesin?
Ben de yapacağım.
Abba. Arkadaşlar Orçun yine çıldırmış. Bu kadar props'u bulunca çıldırmış
<chuckles>
Orçun gel biraz daha yap.
çıldırmış. Şuradan hemen geçiyorum. Orçun ne yaptın ya?
Bitti ki.
Ne yaptın ya? Köy kurmuşsun buraya. Baksana.
<chuckles>
Köy olmuş. Ana. Şuranın haline bak.
Bu ne? Bu ne?
Çok güzel ya. Harika. Çok iyi olmuş. Çok beğendim arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş. Oh. Şuradan bir dakika. Saklambaç oynanır mı bunlarla? Ne kadar güzel fikirler geliyor aklıma ya. İkide bir de bir sürü fikir geliyor.
Abi.
Burada saklambaç oynarız.
Yumun arkadaşlar, yumun. Yumun arkadaşlar, yumun.
Aleyna fikirleri söyleme sonra onlar gerçekleşmesin.
Yumun arkadaşlar, yumun.
Ay tamam tamam, fikirlerim bana kalsın. Sürpriz olsun arkadaşlar.
Yumun. Yumun arkadaşlar, yumun.
Tamam. Kim yumacak ya? Sen yum, ben saklanayım.
Sen yok.
Hı, tamam.
Tamam, ben saklandım.
1, 2, tamam.
Bakayım Orçun beni bulabilecek mi? Tamam.
Hadi arkadaşlar, sıra saklamaya nebe.
Heh, Ece çabuk saklan bir tanesini Ece. Bak bak Orçun arıyor.
Arıyorum.
Çok eğlenceli olmadı mı ya?
Arıyorum.
Dibimden geçti.
Arıyorum.
<laughs> Görmedi saf.
Arıyorum.
Bakın arkadaşlar arıyor. Aa, çok güzel çok güzel.
Arıyorum.
Çok güzel ya. Keşke böyle bizim ekip de burada olsaydı da.
Yok. Kimse yok buralarda.
Orçun çok...
Aa, buldum.
Aha!
<laughs> Buldum beni Orçun. Ana.
A, Ece'yi de buldum.
Ece. <laughs> Güzeldi. Çok güzel oldu. Bu arada Bilge nereye kayboldu ya? Şu Bilge mi? Cadaloz seni.
Hıı.
Saklanmaya bak.
Bekleyin. Bir şey deneyeceğim.
Şuna bak. Kucağıma alacağım bunu. Gel, gel kucağıma gel.
Haham. Şimdi bir şey deneyeceğim ben. Aleyna beni izle.
İzliyorum.
Tırımı koyuyorum.
Evet, izliyorum.
Sonra tırımın arkasını boşaltıyorum.
Evet. Sonra
Ondan sonra tırıma 500 tane köpek koyacağım.
500 tane koyamazsın Ece. 80 tane. 500 tane olmaz. 500 tane hepimizinkini birleştirsen 500 yapar.
Ama yani görünürde 500'e benzer Aleyna.
Evet, çok güzel. Ana şey oldu bu. Kedi turu oldu. Ne yapmasana?
Köpek.
Köpek mi bu?
<chuckles>
Bakayım. Evet, köpek turu. Turu değil, tırı. Köpek tırı. <laughs> Evet, tiru tiru diye çıktı ağzımdan.
Tiru, tiru.
Şimdi şeyi gösterdik. Efe sen gördün mü yeni şef arabasını, itfaiye şefinin arabasını? Onu çıkarsana. İtfaiye kırmızı.
A!
Evet, itfaiye şef arabası. Pek bir özelliği yok ama bakayım.
Hımm.
Sadece arkasına önüne binebiliyoruz.
O, sireni var.
Evet evet, aç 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 sirenleri. Şey gibi herhalde siren olacak. Sonuçta itfaiye şefi. İtfaiye şefi ona binip yangınlara müdahale edecek arkadaşlar. Başka? Bu kadar ya. Bu kadar gelen şeyler.
Arkadaşlar tırı kopardım mı ben yoksa?
Ne?
Tırı kopardım galiba.
Onu Ece çıkartmıştı galiba. Sen ne yaptın öyle ya?
He, doğru.
Hiç ezme. Ya <laughs> Orçun. Ay, ittir bakayım aşağı düşecek mi? Aha, kendi düştü.
Düştü.
<laughs> Bunu köpekliği ittireceksin.
Hı.
Ece'ye bakın arkadaşlar.
He, onu.
İnat etti. Hepsini dolduracak. Sıra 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 köpekler koyuyor. Gel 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 gel. Oradan değil. Bunu <laughs> kendi düştü, gördünüz mü? Hop aşağıya. Bilge. Bilge gidiyor. Gidiyor. Kurtarın Bilge'yi. Tır gitti Bilge. <laughs> Geri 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 geri. Çıktı.
Köpeklere bak.
Çok güzel. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Orçun gel şuradan yap, şuradan. Şuradan çarpacaksın, gel buradan. Orçun gene nereye düştün sen ya? Allah'ım ya Rabbim, Ece'yi düşüreceğim deyip kendi düşüp düşüp duruyor. Bütün burası araba mezarlığına dönmüş. Gel hadi gör, gel. Yukarı gel. Koş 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 koş. Ecoş toparlanın toparlanın toparlanın.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi Brookhaven'da yeni güncellemede bunlar geldi. Buradaki tabii ki en dikkat çekici şey propsların sayısının artmasıydı. Güzel oldu. Güzel güzel böyle propslarımızı istediğimiz gibi koyacağım.
Aleyna, denk getirdiğim şekle bakar mısın? Bu nasıl denk gelebilir? Yüzde kaç ya bu?
Bakayım. Bakayım.
<chuckles>
Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl yaptın bunu üstüne üstüne koyup da? Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ters bir de ya. <chuckles>
Yaramazlıkta Orçun bir numara arkadaşlar. Evet, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. O bizden çok istediğiniz Dubai çikolatası videosu şu an Arıgiller kanalımızda yayında. Hemen aşağıdaki linke tıklayıp videoya gidebilirsiniz. Videomuza like atıp yorum da yapabilirsiniz. Tekrardan hoşçakalın.